How you like that? You gon' like that? Da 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 da. How you like that?
Hepinize merhaba meleklerim. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Ben şu an süperim. Çünkü hayvan sahiplendim. Hem de köpek sahiplendim meleklerim. Yani Mestan da nasıl tutacak ama bilmiyorum. Kediler zaten köpeklerden korkar. Bilmiyorum ne yapacağımı. Neyse artık zaten Mestan da yanımda. Miau. Evet, selam söyledi sizlere. Şimdi köpüşüm var. Bunun ismini hala koymadım çünkü aklımda isim yok. Sizin varsa yorumlara yazın. Şimdi ben bunu aldım. Yani köpüşü aldım. Ama kaydı başlatmışım ama kayıt başlamamış. Yani neyse artık burada başlatayım ben dedim. Zaten gittik marketten, yani pet shop'tan da alacaklarını aldık. Bunu da sonra gösteririm sizlere. O zaman da kayıt durmuş. Onun için hiçbir şeyi gösteremedim. Üzgünüm. Şimdi veterinerdeyiz. Köpüşün ilk aşısı olacak. Bu arada köpüş hakkında birkaç tane bilgi vereyim. Köpüşüm dişi. Sonra işte 3 aylık. Özellikle 3 aylık istedim. Çünkü 1-2 aylığa ben bakamam. Yani küçük olduğu için korkarım yani bakmaya. Benim en büyük hayalim bütün hayvanları sahiplenmek. Hatta panda bile istiyorum. Onu da çok yakında alacağım. Yani artık evimde, yani onlara da evimin yanından ev alırım artık. Yapacak bir şey yok. Yani benim hayalim bu yani. Ben hayalimin peşinden koşurum yani. Siz de böyle olun. Hayalinizin peşini asla bırakmayın. Söyleyeceklerim bu kadar. O zaman bizim sıramız geldi. Hadi gidelim. Umarım köpüş o kadar da çok korkmaz. Mestan'ı da getirdim. Dışarıda beklesin o. Sonra alırız. Merhaba. Merhaba. Çok tatlı. Evet ya, ben de yeni sahiplendim. Bu arada işte veteriner amca beni tanıyor. Bu da kızı, benim takipçim. Merhaba abla. Merhaba canım. Evet, şimdi aşısını yapacağız. Şimdi şuradan. Ay, acıyacak mı? Yok yok. Yani acımayacak. Çok az acıyacak ama o da olur yani. Hav hav. Ya çok tatlı.
Ya YouTube videosu mu bu? Evet. Merhaba melekler. <laughs> Ya çok tatlısın ya. Teşekkürler al abla. Evet, şimdi yeni köpüşe ödül maması vereceğiz. Al köpüşçüm. Teşekkürler, çok teşekkür ederiz. Rica ederiz. Şimdi ben pasaportunu hazırlayayım. Sonra da size veririm. Tamam, çok teşekkür ederiz. O zaman biz dışarıdayız. Ben de geleceğim. Gel tatlım. Şu sıralarda takipçilerim peşimi bırakmıyor ama ben çok mutlu oluyorum böyle sizlerle buluştuğumda falan. Çok mutlu oluyorum yani. Aa Mestan. Miyav miyav. Ya yerim. Şimdi meleklerim pasaport hazır olana kadar ben de işte Pet Shop'tan neler aldığımı göstereyim sizlere. Evet. Şimdi öncelikle köpüşün başındaki şapkayı aldım. Çok beğendi. Pasaport yani Mestan'ın sormayın. Top aldık. Yani oradakiler öyle söyledi ki bu oyuncaklara bayılır. Onun için aldım. Ve battım da 200 TL battım yani. Ve yani buradaki veterinerde bir tane köpüşe 300 TL vereceğim. Neyse artık canın sağ olsun köpüşçüm yani. Ay Luna Park'tan <laughs> kalmış bunlar da neyse. Bu kadar meleklerim. Şimdi pasaportu almaya gidiyoruz. Mestan'ın da pasaportunu neden aldım ama neyse artık bilmiyorum. Çok tatlı ya. Şunun tipini yiyeyim ben. Şimdi pasaportunu alacağız, ödeyeceğiz ve parka gideceğiz. Yani hayvanlar için özel olan parka gideceğiz. Evet meleklerim. Şimdi Mestan'la köpüş gittiler oynamaya. Ve benim de size çok harika sürprizlerim var. Yani sürprizim demiyorum, sürprizlerim. Çok harika yani, bayılacaksınız. Bundan sonra ben karşıma hedef koydum. Hedefim de şu, bütün hayallerimi gerçekleştireceğim. Hayalim şimdi birincisi, benim hayalim, en büyük hayalim hatta Hindistan'a gitmek. Ve Kurban Bayramı'ndan sonra Hindistan'a gidiyorum melekler. Ve sizlere de video çekeceğim. Kızlar da gelecek. Kızlar nerede diye sorarsınız. Şu anda onlar yani ailesiyle birlikte tatile gittiler. Yarın gelecekler.
Sonra ne diyecektim? Evet, ben dans etmeyi çok severim. TikTok danslarını da bayılırım. Onun için dans kursuna da yazıldım. Çok güzel olacak. Sizlerle beraber gideceğiz her tarafa falan. Ve yani istediğim hayvanların hepsini sahiplenme kararı verdim. Çünkü neden olmasın? Yani bakıcı falan da tutarım işte. Yani bir tane büyük oda ayarlayacağım hayvanlara özel olarak. İşte onlara özel olarak öyle bir oda yapmaya karar verdim. Öyle yani. Bir de şunu söyleyeceğim. Artık Toca Boca'nı nasıl hileli bir şekilde indirdin sormayın. Çünkü artık videosunu çekmeyeceğim. Çünkü videosunu çekenler yani ceza olarak kanalları kapatılacaktır. Ben de onu hiç istemem. Onun için artık çekmeyeceğim meleklerim. Bu kadar. Başka da işte burada gezineceğim. Ay çok tatlılar ya. Göpşe isim yazın ha. Allah'ım şöyle hayvanlara bayılırım ya. Renkli gözlü Allah'ım çok güzel. <gasps> İnanmıyorum. Bu ne? Seni de sahipleneceğim. Bekle beni. <laughs> Şimdi panda da sahiplenmek istiyorum ben. Uzun zamandır söylüyorum. Ay maymun var mıdır ya? Neyse artık bakacağız ve göreceğiz. Hamster da istiyorum. Her şeyi istiyorum meleklerim. Zaten biliyorsunuz hayvan delisiyim. Neyse bugünlük videom buraya kadardı. Bu arada söyledim mi Hindistan'a ne zaman gideceğim? Kurban Bayramı'ndan sonra gideceğim. Yani Kurban Bayramı'nda aslında gitmek isterim ama Kurban Bayramı'nda ailemin yanında olmak istiyorum. Yani öyle. Kurban Bayramı vlogda çekerim belki. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Miau. Hop hop. Onlar da güle güle dedi.